Ki Türkiye yabancılar için çok önemliymiş. Araştırmacı yazar Sayın Ahmed Çıtlakoğlu, Gezi eylemlerinin mesajları başlıklı yazısına bu ifadelerle başlıyor. Şimdi yazısı üzerinden kendisinin Başbakan Erdoğan'ın Gezi Parkı ile ilgili yaptığı açıklamalara ilişkin görüşlerini alacağız. Sayın Çıtlakoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Efendim, geçen hafta yaptığımız bağlantıda ilk başta masumane başlayan eylemlerin daha sonra şekil değiştirdiğini söylemiştiniz özette. E biliyorsunuz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Kuzey Afrika gezisinden döndükten sonra bir takım açıklamalar yaptı. Sizinle bu haftaki bağlantımızda da Başbakan Erdoğan'ın açıklamalarını konuşalım istiyorum izninizle. E, ilk sorum şu olacak. E, malum bugünlerde en sık duyduğumuz sözcüklerden biri çapulcular. Başbakan, sakın bu çapulcuları ihya etmeyin, bunlar yıllarca bu milletin sırtından geçindiler. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? E, demişti. Sizce ne demek istedi? Bu ifadeden ne anlamak gerekir?
Efendim her şeyden önce e, Sayın Tayyip Bey iyi bir lider. Gerçekten hani amiyane ifadeyle lider gibi lider. Gündemi güzel belirliyor. Başkalarının gündemine tabi olmayıp başkalarının kendi gündemini takibini iyi organize ediyor. Yani şu anda görülen o ki Tayyip Bey gündeme hakim konumda. Hatta yurt dışındayken ki Türkiye'nin gündemi neydi? Yurt dışından döndükten sonra gündem nedir? Yani bu noktada da Tayyip Bey belki diğer siyasi liderlerin de hazmedemediği e, fakat ulaşamadığı bir lider konumunda. Şu anda yurt dışından gelişinde gerek havaalanında karşılanışı, Merkez Karar ve Yönetme Kurulu toplantısının İstanbul'da yapılışı, akabinde Ankara'ya gelişi ki bunlar e, aynı günde Ankara'ya dönmeyip ha bilerek yapılmış olabilir veya gündem değiştirmek için ama şu anda üç gün özellikle yurt dışından geldikten sonra gayet güzel organizeli bir hareketle hem İstanbul'da e, Ankara'da havaalanında karşılaması. Mesela direkt gelmiş olsaydı belki bu hava olmayacaktı. Yani e, gündemi gayet güzel değiştirmiş oldu. Tabii burada Tayyip Bey'in öncelikle bu mesajdaki e, tecrübeli bir lider. Öncelikle parti teşkilatına ve partiye gönül veren yüzde elliye seslenmesi dikkat çekici. Yani efendim bu e, ne sağcıyım ne solcu, çabulcuyum çabulcu ifadesini, bunun belki klişeleşmiş bir ifadeyle e, bugüne kadar on yıldır özellikle hükümetin hizmetlerinden aşırı derecede istifade eden, karlarını üçe, beşe hatta ona katlayan bazı firmaların hazımsızlığından rahatsızlığını ifade ediyor Sayın Başbakan. Yani e, e, şükürsüz ve vefasız firmalara haddinin demokratik yollardan bildirilmesine adeta teşkilatına ve gönül verenlerine e, seslendiğini e, anlıyorum.
Evet.
Tabi burada hani ifade edilir Cenab-ı Hakk'ın e, mülkünde yaşayıp da onun nimetlerinden istifade edip de e, Allah'a inanmayan e, kişiler misali Tayyip Bey yani yıllardır bu hükümetin iktidarlarından istifade ediyor. Sanatçısından al da işverenine kadar.
Evet.
E peki ne oldu? Ha üç beş provokatör, efendim azınlıklar, bazı marjinal gruplar hareket ediyor ama buraya iş adamlarının ve belirli çevrelerin katılmasını e, Tayyip Bey belki yıllardır bu kadar e, mesai mefhumu gözetmeksizin yaptığı hizmetlerin böyle karşılanmasından herhalde her e, idareci gibi bir rahatsız olduğunu görüyor. Ama burada önemli olan parti teşkilatını ve gönül verenlerin ne yapması gerekiyor? Ha, yakmak yıkmak değil. Onlar yakıp yıkıyorlar. Ama siz demokratik haklarınızı kullanın. Nedir? Bu malların mesela bu hükümetin bu e, icraatlarını hazmedemeyen veya rahatsız olan, hatta rahatsız olabilirsin. Bunları demokratik usullerden yedi gelince görüşebilirsin ama evet. Böyle grup, marjinal gruplar içerisinde pankart açarak, açarak e, ilan edilmesi ne Tayyip Bey'in tepkisi olduğunu düşünüyorum. Yoksa gidip görüşürse hükümetin, AK Parti'nin her icraatını beğenmeyebilirsin. Gayet normaldir. Ama böyle bir ifade e, Tayyip Bey'i bunca hizmetten sonra böyle nankörcesine veya nimet şükürsüzcesine ifadesi rahatsız etmiş olabileceğini ve kendi teşkilatına da ekip e, gönül veren insanlarımıza da gayet güzel demokratik usulde bu firmaların mallarını protesto etseniz, boykot etseniz, almasanız bu firmalar bu hareketi yapamaz. İnansalardı bu firma bu yüzde ellinin böyle bir tepki göstereceğini yirmi dört saatte bunlar şeye geçerler. Hatta sadece ben e, bu firmaların değil, mesela faiz lobisinden bahsetmişti yine e, Sayın Başbakan.
Hı hı.
Belirli banka. Bu bank zikredilen ki ismini zikretmiyor zaten e, Sayın Başbakan.
E, orayı isterseniz biraz daha şöyle açalım e, Sayın Çıtlakoğlu. Dediğiniz gibi Başbakan eylemlerin arkasında faiz lobisinin olduğunu ve faiz lobisinde de söylediğiniz gibi isim vermeyelim ama iki üç bankanın bulunduğundan bahsediyor.
Hı hı.
Hatta Sayın Erdoğan vatandaşlar e, bu bankalar yerine devletin bankalarıyla çalışmalı şeklinde de bir çağrıda bulundu. Peki bu mesajları nasıl yorumlamak lazım? Ayrıca bunun bankalara nasıl etkisi olabilir? Ona da tabii değinelim.
Efendim esasında bence yine güzel bir mesaj diye düşünüyorum. Nedir o güzellik? E, bugüne kadar e, hükümet almış olduğu kararlarla bu bankaların hiçbirine ayrım yapmadı. Katılım bankaları veya efendim devlet bankaları diye. Ama bu bankaların çıkıp da bu hareketi alenen yapmış olması yine bir e, hizmet aşığı bir lideri rahatsız etmiş olmalı ki buranın da mesajını öncelikle parti teşkilatları, gönül veren bu yüzde elli seçmen bu bankalarla, yani katılım bankalarının ve devlet bankalarının dışındaki bu bankalarla mevduatını yatırmamış olsa, varsa mevduatını geri çekse, efendim kredi kullanmamış olsa, inanıyorum ki yirmi dört saatte bu tip eylemleri bu e, bankanın patronları durdurur. Niye? Onlar onlar yönlendirir. Aman efendim benim bak e, bindiğimiz dal kesiliyor diyeceklerdir. Yani bugüne kadar bu ay şeyin tepkinin, boykotun gösterilmemiş olması bunları azdırmıştır. Ve öyle ümit ediyorum ki bu tarihten sonra bu tip eylemlere teşebbüs ve tevessü edemeyeceklerdir. Bence doğru bir harekettir. Ha, ama önemli olan Tayyip Bey'in bunları konuşması değil. Bizim veya burada bu tip işte e, efendim programlarda yazmamız, konuşmamız değil. E, seçmenin, tabanın, Tayyip'in mitinglerinde, efendim havaalanlarında, sokaklara gelen o halkın bu mesajı doğru algılaması. Konuşmak değil, eylem değil, icraat lazım. O icraatta nedir? Hadi bakalım. Siz misiniz bunu yapan? Paramı çekiyorum bugünden sonra. Efendim ben bu bankada alışveriş yapmıyorum. Bu bankada yakmak yıkmak yok efendim. Kapısından dahi geçmiyorum desin. İnanıyorum ki yirmi dört saat sonra bunlar hizaya gelirler. Acizane kanaatim o.
Demokratik şekillerle bir şekilde bu konuya tepki gösterilmesi gerektiğini söylüyorsunuz diyebiliriz.
Gayet tabii efendim. Yani burada bu memleketin İslam. Çünkü bugüne kadar başbakan ve hükümet, yani daha doğrusu AK Parti, bu hükümet bu bankalarla hiç ayrım yapmamış. Bütün istediklerini vermiş.
Evet.
Efendim firmalar yapmış. Türkiye'nin ihracatı otuz bin dolarlardan yüz elli iki yüz bin dolara çıkmış. Bu dolar, bu ihracat kim yapıyor? Bu firmalar yapıyor. Bu patron, bu bankaların patronları yapıyor. E siz bu iktidarda karınızı üçe beşe katlayacaksınız. Efendim büyüme işletmelerinizi büyüteceksiniz. Yurt dışlarında fevkalade ağırlanacaksınız. Hı hı. Ama geleceksiniz böyle ekmek yediğiniz tekneye bu saldırıda, yani bir başbakanın hazımsızlığını biraz da e, böyle değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ve bence e, doğru bir hareket denilebilir.
Evet.
Onun önemli olan gönül veren insanlar bu mesajı doğru algılaması ve doğru değerlendirmesi diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki e, konu oldukça geniş Sayın Çıtlakoğlu, biliyorsunuz bir de cami meselesi var. E, Başbakan Erdoğan Ankara Esenboğa Havalimanı'ndaki konuşmasında e, Taksim Gezi Parkı eylemcilerini eleştirirken Dolmabahçe Camii'ne maalesef bira şişeleriyle, ayakkabılarla girdiler diye konuşurken aynı anlarda e, Kültür ve Turizm Eski Bakanı Ertuğrul Günay Twitter hesabından Dolmabahçe Camii yalanlarına cevap vermiş başlığıyla Yeni Şafak gazetesinden bir köşe yazarının yazısını paylaştı, siz de biliyorsunuz. E peki Sayın Ertuğrul Günay'ın bu tepkisine ne dersiniz?
Efendim e, Sayın Ertuğrul Güney Bey'in bakanlık yapmış bu kadar, hatta kendi partilerinde fikriyatını destekleyen partilerde değer verilmediği bir dönemde Tayyip Bey bunu alıyor, milletvekili ve bakan yapıyor yıllardır.
Ama bu en azından siyasi nezakete uymadığını düşünüyorum. Yani bu paylaşabilirsin, hükümetin icraat eleştirebilirsin ama bir bakanlık yapmış olan, böyle siyasi tecrübesi de olan, birikimi olan bir kişinin böyle esnada bu tip e, hamlesinin e, siyasi bir nezaket dışında sanki bir hesaplaşma gibi, ha e, söylemek de istemiyorum ama bilmiyorum o tabir tam denk mi gelir? E, halk arasında malum bir atasözü vardı. Katranı kat, kaynatsan da olmaz şeker misali. Hı hı. Demek ki bu tip insanlarımızı siz ne kadar makam mevki verirseniz veriniz, bunları tatmin etmeniz mümkün değil. Bunlar belli bir kendi o ideolojilerinden kurtulamadığının işareti. Ha şu anda ki marjinal grupların hareketi belliyken, hatta siz bakanlık yapmışsınız, madem böyle bir durum var, bir gazetecinin ifadesini alacağınızda sorarsınız İstanbul'daki müftülüğe, Diyanet İşleri Başkanı'na, bunu, onu değerlendirirsiniz. Velev ki olsa bile başbakanın bu ifadesini adeta eleştirmektir. Bunun e, ben Ertuğrul Günay Bey'e bu cevabın düşmediği kanaatini düşünüyorum. Bu esasında parti içerisindeki bir e, rahatsızlığın işaretidir. Ama vefasızlık ve e, nezakete, siyasi nezakete uymadığı kanaatini taşıyorum. Hı. Ve zamanlaması da ki bunu zaten daha önceki eleştirilerini de duymuştuk. Yani ben o açıdan e, diğer partililerin de bunu iyi değerlendirmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. E, diğer partiler demişken orayı biraz daha açabiliriz isterseniz Sayın Çıtlakoğlu. Yazınızda da bahsediyorsunuz. E, M H P ve B D P'nin bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamaların biraz daha sağduyu içerdiğini ama e, C H P lideri Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu eylemleri yapan gençlere alınlarından öpüyorum e, şeklindeki açıklamasını ise çok doğru bulmadığınızı söylüyorsunuz. Biraz e, bu açıklamalara değinelim isterseniz. Siyasi partilerin bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamaları, tutunmuş e, oldukları tavırları, biraz da bunlardan bahsedelim. Buyurun.
Efendim esasında ben e, Sayın Devlet Bahçeli'nin e, ilk andaki eylemler başladığı andaki konuşmasını fevkalade olumlu bulmuş ve e, takdir etmiştim. Hatta hem konuşmamızda hem yazımızda da belirttim. Fakat son günlerdeki konuşmasında maalesef ilk konuşmalarıyla bağdaşmadığı kanaatini e, taşıyorum. Yani bunun da sanki Sayın Bahçeli parti içerisinde belli bir grup iki bin on bir genel e, mahalli seçimlerindeki C H P ile ittifaka zorlamaları gibi bu oyunu bozacak ki benim acizane kanaatim çok güzel bir çıkış yapmıştı.
Evet.
AK Parti ile C H P yetkililerinin Türkiye'nin gelecekteki inşası için bir araya gelip gayet güzel proje üretebileceği kanaatini taşımıştım. Ama e, son e, Sayın Bahçeli'nin konuşmaları sanki buna e, fırsat vermeyeceği olarak görülüyor. Bunu da bir talihsizlik olarak e, görüyorum. Hı. Ha, C H P'nin e, konuşmaları zaten malum, onun konuşmalarının belli bir kesim tarafından e, kabul görüyor ve e, o kendi sanki dernek üyeleri gibi o parti grubunun dışındaki kişilere de kendi saflarına çekecek bir hareket e, pek beklenilmiyor. Zira bu e, gezi eylemlerinin o marjinal grubun önce destekçisi olacak, e, efendim Taksim Parkı'na gidecek. Ondan sonra da gerek Reis Cumhur'la konuşmaları gerekse diğer verdiği mesajlar sanki bu eylemin dışındaymış gibi.
Evet.
Acizane o ifadeyi bir Amerikan <laughs> e, kapitalist e, kıssası olarak zikretmiştim. Hani önce Amerikalılar ne yaparlar? İşte efendim bir kişinin e, evini yakarlar. Sonra da itfaiye gönderir. Vatandaş yakanı görmez, düşünmez. Aa vay Allah razı olsun ya. Ne güzel bir insan diye ona dua etme. Yani sanki e, C H P böyle bir taktik e, gütmeye çalışıyor ama hı hı. toplum artık imkanlar o kadar ve e, teknoloji gelişti ki bunların ne olduğunu görüyor ve belki de C H P'nin iktidar olamayışının, olamayışının da olamayacağının da herhalde altında bu yatıyor. Ama burada C H P'ye gönül veren yine tabanı tenzih etmek lazım. Burada sadece idaredeki bir siyasi taktik hatasıdır. Hatta şunu da düşünüyor insan, ya bu eylemlerin arkasında acaba Tayyip Bey mi var e, gibi. Niye? E, bu eylemler e, zamanda Tayyip Bey'in işine yarıyor.
Evet, bu tür spekülasyonlar da dönüşüyor, dönüyor ortada. Ne dersiniz bu söylentilere?
Efendim? Pardon.
E, ortada böyle söylentiler de var bahsettiğiniz gibi. Ne dersiniz bunlara?
Ha efendim işte esasında bu mümkün değil tabii ama hı hı. E, sanki yani her bunların muhalefetin yaptığı her hareket netice itibariyle AK Parti'nin işine yarıyor, Tayyip Bey'in işine yarıyor. Mesela böyle bir eylem olmasaydı Tayyip Bey şu anda yurt dışına geldikten sonra Türkiye'de böyle bir miting havasına giremeyecekti. Ki önümüzde nihayet işte altı yedi ay sonra seçim olacak. E seçim için e, Tayyip Bey'e fevkalade bir imkan verdiler, koz verdiler. Yani e, bazıları için ya e, su da içse yarıyor misali. E, Tayyip Bey ne yapsalar Tayyip Bey'in işine yarıyor. E, peki bu eylemin arkasında Tayyip Bey var mı? Yok. E, demek ki burada bir siyasi basiresi var. Muhalefetin bir basiretsizliği var. Hı hı. Hatta bir dostumuz şöyle bir ifadesi olmuştu bir sohbet esnasında. Ya C H P iktidar olamayacak için daima yıkmaya hazırlanmış. Böyle bir hedefi var. Ama AK Parti'nin de zaafı şu. Şimdi böyle bir e, grubun gönül veren kişinin isyanı var. Çünkü başka türlü iktidar olamayacak, ancak biz yakıp yıkarsak işte darbelerle. Ama AK Parti'nin de bir zaafı, ben yüzde elli gibi nasıl olsa arkamda bir güç var, bana kimse efendim bize dokunamaz ve bunları da bu bir e, sanki e, çoğunluk sarhoşluğuna e, sevk edebilir bir endişe taşıyor. Ama bütün bunlara rağmen ben diyorum şu içinde yaşadığımız ortam içerisinde e, gerek AK Parti içerisindeki milletvekilleri, gerek belediye başkanları, gerek il ve ilçe teşkilatlarındaki geçmiş dönemlerde bazı rahatsızlıklar olabilir. Yazarı, çizeri her gün şu anda marjinal grubun işte Taksim'deki yapılan eylemler malum. Türkiye'nin huzur ve selameti için, ekonomik istikrarı için hı hı. bence içimizdeki bu ihtilafları tehir edilmesi gerektiğini ve burada AK Parti'de muhalif olan kişiler de bu muhalefetini tehir etmeli diyor. Hadi söylenmemeli değil. Hı hı. Bunu şeyde yaşamıştık. Ee, Erbakan hocamızın e, zamanında, iktidar döneminde parti içindeki ihtilaflar partiyi kapatmakla hep o ihtilaflar tehir edilmişti. Hı hı. Belki o ihtilaflar parti kapatma, Erbakan Hoca yapılı bu saldırı olmasaydı AK Parti içindeki bu e, e, tartışmalar veya bu bölüme çok erken olacaktı. Onun için e, şu anda ise tamamen tersi, aynen bunun gibi veya e, o ifadeyi düzeltelim.
Hı hı.
Yani AK Parti'nin de e, nihayet parti değil, bu hükümet istikrarıyla alakalıdır. Hükümetin istikrarı için, devamı için hı hı. muhalefeti teyit, hatta ben bile acizane belki bazı eleştiri yazılarımı ve ifadelerimi geri çektim. Sırf hı hı. bir e, efendim bu güzel havada olumsuzluk olmasın. Ha bu eleştirilerimizi gelecekte kullanalım. Ama şu an zamanı değil. Yani biz bazen insanımız hoşgörülü olalım diyerekten e, şey yapıyoruz. Yani demokrat davranın. E, güzel de kardeşim, karşısında demokrat davranmıyor. Hoşgörü yok ki.
Evet.
Onun için bence burada e, partiye gönül veren kesimlerin e, çok daha dikkat etmesi gerekir. Hatta o yazımda acizane ifade ettiğim Şehzade'nin güzel bir sözü vardı. Hüner sahipleri cefa gördükleri halde muhabbet gösterirler diyor.
Hı hı.
Kimdir bu? Hem iktidar için hem muhalefet için. Sıkıntı görüyorsanız, e, hüner sahibiyseniz e biraz canım cefa gördüğünüzü muhabbet gösterin.
Evet.
Hükümetten görüyorsanız ona hükümet e, muhabbet gösterin. Ey hükümet yetkilileri, siz şayet muhalefetten e, cefa görüyorsanız, sıkıntı görüyorsanız ona muhabbet gösterin. Bu her, kes, her iki kesim içinde bence öz bir ifade olduğu kanaatini taşıyorum.
Evet. Ee, Sayın Çıtlakoğlu, bu keyifli sohbeti isterseniz sizin yazınızın son bölümüyle noktalayalım. Şöyle paylaşmak istiyorum izleyicilerimize. Ey milli ve manevi değerlerin savunucusu, güzel insan. Günlerdir biber gazı, şiddetli su barikatı ve gece soğuğuna rağmen sokaklarda sabahlamayı göze alan insanlarımızı bu hale kimler ve nasıl getirdi? Yakmak ve yıkmak için onların gösterdiği azmi ve gayreti ihya etme düşüncesinde olan insanlarımız gösteremiyorsa suç kimdedir? Bir düşün diyorsunuz. Bu sözlerle noktalayalım isterseniz. Eğer söyleyecekleriniz varsa bu son sözlerinizin üstünde birkaç cümleyle onları da alalım, noktalayalım Sayın Çıtlakoğlu. Buyurun.
Evet, ben e, teşekkür ediyorum. Gerçekten bu tip yayınların gerek e, gazeteci olarak, e, televizyonlar olarak halkımızın e, aydınlatılması açısından önemli görüyorum. Ben teşekkür ediyorum. E, zaten yazımızda ve siz de gayet güzel özetlediniz. E, İnşallah gelecek programda görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdi hayırlı olsun diyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. İyi günler.
Teşekkürler.